Öğrenci, öğretmen ve çalışanlarımızın afetlerde meydana gelebilecek muhtemel tehlikeler karşısında korunmaları, afet kültürünün oluşturularak afete hazır okul uygulamalarının güncel ve akılda kalıcı hale gelmesi, ayrıca dokuz Kasım iki bin yirmi bir tarihinin Van depreminin onuncu yılı olması münasebetiyle İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü Koordinasyonu ve İşbirliği'nde dokuz Kasım iki bin yirmi bir Salı günü saat on on beşte eş zamanlı olarak senaryo gereği altı nokta iki şiddetinde deprem alarmı verilecek. Sesi verilerek senaryo gereği altı nokta iki şiddetinde depremin başladığı bildirilecektir.
Ellerimizle başımızı koruyoruz. Bir de bir yere tutunuyoruz arkadaşlar.
Devam eden deprem sarsıntıları sona erdiğinde ikinci siren ikaz sesi verilerek sınıflarımız daha önce okul idaremizin hazırladığı acil durum kat tahliye planında belirtilen kaçış merdivenlerinden sınıf öğretmenlerimizin kontrol ve direktifleriyle panik ve kargaşaya mahal vermeden sınıf başkanı önde, sınıf öğretmeni arkada olacak şekilde tahliye işlemi gerçekleşecektir. Tahliye işleminin ardından öğrencilerimiz okul bahçesinin daha önce belirlenen acil toplanma alanlarında yüzleri birbirine dönük olarak bir daire oluştururlar.
Okul idaresi ve sınıf öğretmene göre öğrenci teslim tutanağı ve afet ve acil durum bilgi kartlarıyla öğrenciler güvenli bir şekilde velilerine teslim edilecektir. Yapılan deprem tahliye tatbikatımız bir buçuk dakikada vukuatsız tamamlanmıştır. Arz ederim.
Bugün Van depreminin onuncu yıl dönümü. iki bin on bir yılında Ekim ve Kasım'da peş peşe iki yıkıcı depremle karşı karşıya kaldık ve bu iki depremde altı yüz kırk dört vatandaşımız hayatını kaybetti. Binlerce vatandaşımız da yaralandı. Bugün onun yıl dönümünde ilimizin genelinde bin beş yüz elli üç okulda üç yüz on üç bin öğrenci ve on sekiz bin öğretmenin katılımıyla bir tatbikat gerçekleştirildi ve bu tatbikatımızda altı iki, altı nokta iki şiddetinde bir depremin senaryosu uygulandı ve bütün öğrencilerimiz bu tatbikatta görev aldılar. Deprem bizim bölgemizin bir hakikati. Bu depremle birlikte yaşamayı da öğrenmeliyiz. Onun için vatandaşlarımızı deprem konusunda bilgilendirmek bizim te- temel görevimiz. İçişleri Bakanlığı bu yıl AFAD eğitim açısından farkındalık yılı ilan edildi ve ilimizde de bugüne kadar iki bin yirmi yılının Ocak ayından bu on bir ay içinde altı yüz seksen yedi bin Vanlı hemşerimize AFAD farkındalık eğitimi verildi. İnşallah önümüzdeki bir, bir buçuk ay içinde de şu an, e, bu eğitime tabi olması gereken nüfusumuzun yüzde yetmiş birini bu eğitime tabi tuttuk. İnşallah bu oranımızı yüzde yüze yakın bir seviyeye çıkartmayı hedefliyoruz. Bizim hem deprem öncesi hem deprem anında ve hem deprem so- sonunda yapmamız gerekenler konusunda hepimize işler düşüyor. Bir evindeki mobilyanın montesinden tutun, evin yapımının fen ve sanata uygun yapılması ve bir deprem anında tahliyeyi fene ve bilime uygun yapabilmemiz için bizim hepimizin eğitim almamız, hepimizin bu konuda bilinçli davranmamız gerekiyor ve kamu kurum ve kurumlarımız da bir afet anında koordine şeklinde hareket edebilmelidir. Olaylara seri müdahale etmeli, vatandaşın nerede toplanacağı, barınmasının nasıl çözüleceğini, İ H S'nin nasıl çözüleceğini, kim nerede görev alacağını ve gönüllü kuruluşlarımızın da bu Türkiye Afetlere Müdahale Planı kapsamında rolünü bilmesi gerekiyor ve basınımızın da bu konuda vatandaşımızı bilgilendirici, bilinçlendirici, yönlendirici rolünü üstlenmelidir. Bugün yaptığımız eğitimde bunun bir parçası. Bugün Tuşba'da Fen Lisesi'nin bahçesinde de biz de bu tatbikata sizlerle birlikte katıldık. Arkadaşlarımız çok başarılı bir şekilde hem deprem anında hem depremden sonra tahliye anına hem de binada mahsur kalanlar, kalanların tahliyesini hep birlikte arama kurtarma ekibin çalışmalarına şahitlik ettik. Rabbim afetlerden, belalardan memleketimizi muhafaza eylesin. Ama bizim de hem fiziki anlamda hem bedensel anlamda hem ruhi anlamda buna hazır olmamız gerektiğine e, inanıyorum. Ve ben tekrar on yıl önce Van depreminde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan başsağlığı, rahmet diliyorum ve ailelerine başsağlığı diliyorum.
Özellikle deprem bölgesinde bulunduğumuz için bu gibi çalışmaların daha da artması bizi bilinçlendiriyor. Can kaybının olmaması için bu, bu gibi tatbikatların yapılmasında e, önemli bir bilgi sahibi oluyoruz ve can güvenliğimiz sağlanıyor. Bunun için T C Van Valiliğine teşekkürlerimi iletiyorum.